Kuzenler Gaming kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle YouTubers Life oynuyoruz. Gördüğünüz gibi YouTubers Life'ı Türkçe yama yaptım. Çünkü fazla İngilizcem yok. Siz de anlamazsınız diye YouTubers Life yaptım. Arkadaşlar neden birkaç gündür video gelmiyor nedenini açıklayacağım. Şöyle yeni ben denemek için yapmıştım. Sonunda başardım. Yadigar Arıkan çevirmiş sanırım. En popüler YouTuber değilim. Kendi ağımı yönetiyorum. Neyse siz kendiniz okursunuz. Uzun ve My story. Yükleniyor ekranı. Arkadaşlar sesler çok açık olabilir. Kısacağım birazdan. Kendi saçıma ya şu ya şu. Ben bunu beğendim. Ben biraz şuna benziyorum da. Şunu yapayım hadi. Saptor'da değilim ben çünkü. Şu iyidir. Sonra gözlere gelelim. Benim gözüm mavi. Yani gerçekte de mavi. Şunu yapalım. Şunu, şunu, şu. Patlak dudak sevmiyorum. Yok, sakal yok. Şapka yok. Hmm. En çok sevdiğim rengi yapacağım. Bu mudur? Bu mudur? Hangisi? Hangisi daha spor duruyor? Bu daha spor. Bu kışlık gibi duruyor. Şöyle. Şöyle. Ayakkabıyı da mavi seçtik mi? Tamam, mavilerin içinde. Şunu da yaptık mı? Uh yürüm. <laughs> Aslında şu da olabilir. Aynen, bununla mavi yaptık mı adamı mavilere boyadık. Cidden adamı mavilere boyadık. Şimdi Süperstar mı paralı mı? Para takınızın üzerinde yeni işin olsun. Videoların her kurşunu takip ediyorsunuz. Hayır. Yeni insanlarla tanışmak için romantik değilim. Parti hayvanı mıyım? Ben partilere fazla gideceğimi sanmıyorum. Diğerlerinin ne söylediği umurumda değil. Çalışmak... Hayır. Viral videolar ustası. Hırsın sadece fazla... Süperstar mı? Sosyal mi? İkisini birden seçemez mi? Sosyal diyelim ya. Bunlar yokmuş. Yakındaymış bunlar.
Ha, bunları anladım. Ama ben zaten oyun kanalı. Benim ismim ne? Batuhan. Şöyle Kuzenler Gaming Babalar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. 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 What the fuck are you doing? Heh. İlk videomu ben bu odada yapmaya başladım. Buraya annemle taşınmıştım. Burada çok arkadaşım yoktu. Bir numaralı YouTuber olmadan önce öğrendiğim şeylere göz atalım. Tamam, kabul. Farenin orta tuşu ile kamerayı dön. Şöyle. Sağ. Sen zaten biliyorsun bunları ya. Tamam, geç hocam bunları. O günlerde benim oyun rafım, rafım vardı. Çok eğlenceliydi. Bu ne? Ha, direkt geçtik galiba öğretimi. He, olabilir. Oyun seçelim. Hadi bakalım ilk videomuzu yapalım. Empire Planet bir diyor. Ay iki. Empire Planet iki. Ben. Ana bu sesler fazla gelmesin. Şuradan düşük çözünürlük varmış. İstasyon ıı, filtre yok. Tek yönlü. Devam de hocam. İsmi ne olsun? Yönet ve fethet. Evet. Küçükken ne oynardım ben? Orada atlı matlı görünce aklıma geldi. Bir de iki yazalım. Bir de birinci bölüm diye ekleyelim. Yönet ve fethet iki. Birinci bölüm. Şimdi burada ne yapıyoruz hoca? Kayıt gizli madde bulmuş. Mutlu ifade diyelim. O, oldu. Yükleme ekranında tavsiyeler. Konuşuyorum. Tamamdır hocam. Şimdi geldik render kısmına. Şöyle hoppala. Yeni rekor. Oo. Videoyu yayınla. Arkadaşlar ben oyunun seslerini biraz daha açayım. Veya dur. Şuradan yapabiliyoruz mu? Aynen. Abo çok oldu lan bu. Oo. Oo. Çok az daha kısayım. Heh, tamamdır, bu iyidir. Şimdi okula geri dön demiş. Öğrenci yapalım. Okula gidelim. Hoppala. Şimdi öğrenciye gittik. Oo, yüz dolarımız varmış. Bu ne? Tamam.
Oley be. Aa, sınavımız varmış lan. Yeah! Yaptı adam. Hayatında bir oyunu ortaya koy. Alışveriş yapalım o zaman. Yeni bir oyun alalım. Oo, tüm yorum. Hepsi çok iyi lan. What the fuck? Ben yorumları görmek istiyorum. Neyse. Alışveriş diyelim hocam. Amazing. Yeni bir oyun. Half-Life. Half-Life. Buna ben Call of Duty diye yediririm bunları. Al hocam şuradan. Satın aldık, tamam. Half-Life yakında geliyor. Bugün mü geliyor? Tamam. Bildirimler yok. Medyada yok. Paket teslimatı. Bu, bu açıla dursun. Half-Life. Biz bir de şey olsun, çalışalım. Arkadaşlar zaman tutmadım. Bir on beş dakika sonra bitiririz videoyu. Aa, yirmi iki abone oldu. Keşke gerçekte de böyle olsun. Neyse hemen yeni videomuzu çekelim gençler. Dur bakayım. Şurada test şeyinde sarı olmuşuz. İyi. Şöyle yeni oyun videosu diyelim. Yeni gelen oyunumuzu söyleyelim. Ay gösterelim. Çekelim yani. Ay. Tamam da hocam. Call of Duty bölüm bir. İleri. Oley be, en sevdiğimden. Oley be. Oley. Call of Duty. Normal oyun. Profesyonel oyun. Mutlu ifade diyelim. Olmadı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Kısa bir teknik arıza oldu. İnşallah fazla vantilatörün sesi gelmiyordur. Hoppala. Şimdi şöyle geçelim, şöyle geçelim, şöyle. Şimdi ne lazımmış bize? Lazımmış bize. Okula geri dön diyor. Tamam dönelim hacı, sen rahat ol. O yorumları gör. İki tane ben kendime vicdansız. Sen performans mı? Bak bak bak. Büyük anneye karıştırma bak vallahi vururum ha. Bak vallahi vururum ha. Vallahi vururum. Aa, on sekiz sent mi diyor, deniyordu la bunu. Oley be. Şimdi yeah. Şimdi arkadaş benim var. Şimdi şuradan arkadaş edinelim. Oy, hangisi en tatlı lan burada kızlardan? Hoppala. E davet edeyim ya. Allah Allah, ne yapacağım ben burada ya? Dur bakayım, bir şey yapılabiliyor mu? Beni davet etti. Merhaba, tamam. Ne yapıyorsun hacı? Hacı mı?
Oy. Oğlum ben yönet ve fethet dedim. Neden Empire Planet diyor bu?
Um,
Aa, bla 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 bla.
blah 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 blah.
Ha, bla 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 bla. Bla bla bla. Profiline bak. Sohbet diyelim, arkadaş olalım. Vay şeref. Oğlum sen benim bilgisayarımda ne yapıyorsun?
Huh. Huh. Um,
Hmm, bla bla bla.
blah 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 blah.
Konuş hacı, konuş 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 konuş.
Huh.
Şu görevi tamamlayayım.
Huh.
Herhalde şuraya dolması gerekiyor. Bla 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 bla.
Blah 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 blah
Bla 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 bla.
Huh.
Şu mutfak.
Huh.
Burası sıçma yeri mi? Yok, çamaşır yeri.
Blah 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 blah.
Bura boşluk. Bura tuvalet.
Huh.
Bura koridor.
Um,
Bura mutfak. Sıçma yeri şuradaydı.
blah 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 blah.
Bla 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 bla.
Huh. Huh.
Burası sıçma yeri.
Um,
Hmm, bla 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 bla.
blah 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 blah.
Bla.
Huh. Huh. Um, blah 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 blah.
Anam. Ne oldu lan? Teşekkürler kardeşim. Tamam işe gidelim ya. Tamam ya. Sen rahat ol. Ama ilk önce uyuyayım. Sonra yemek yiyeyim. Sonra çalışayım. Ayakkabı parlatıcı, ayak araba yıkama, araba yıkama lan tabii. Sonra sonra da video çekelim. Yine oyun videosu. Şöyle yönet ve fethet çekelim. Yönet ve fethet. Hadi hocam sen git de video çekeceğiz. Otuz. Oğlum sen benim bilgisayarımda ne yapıyorsun ya? Video oluşturduktan sonra da öğrenci diyelim. Oyunu kaydı kaybediyoruz. Tamam hacı emmi, sakin ol. Sakin ol. Oy. dört saat. Video oluştur. Oğlum bu kız hala bizi mi bekliyor lan? Yönet ve fethet iki bölüm iki. İleri hoca.
Zor bir çığlıkla kutlama. Oley be. Oha kalmadı lan, enerji kalmadı. Enerji kalmadı. Oley be. Videoyu yayınla hocam. Biraz git çalış. Çalış lan derslerine. Arkadaşlar yani hep bilgisayar hep bilgisayar olmaz. Ben okulama da önem veriyorum. Yorumları gör. Çok kötü. Kim düzenledi bu videoyu? Kesin ağzına sıçarım ha. Tabii ki sizler öyle bir şey demiyorum. Hop. Şöyle oynanışlar. Videoyu başlat. Call of Duty diyelim. Yeah! Oh, Call of Duty bölüm iki. Hoppala. Yine oyun oynarken izle, tamam. Hocam dur, video çekeceğim. Oyunda killcam var. Şarkılı yorum. Şarkılı yorum diyelim. Yine kalmadı. Yine kalmadı. Yükleme ekranı. Yine kalmadı. Buna bla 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 bla. Arkadaşlar ben ona hiç dikkat etmiyorum. Hatta silelim bu videoyu. Yeni video çekelim. Half-Life oynanış. Videoyu başlat. Lan vururum ben buna. Sen benim bilgisayarımı niye elliyorsun lan? Tamam lan arkadaşız da o kadar değil yani. Hayır. Call of Duty bölüm iki. Değil mi lan? Aynen. Kal lan bilgisayarımdan hayvan herif. Oyunda killcam var. dört şurada hocam. Kabul etmedi. Ulan şerefsiz. Tek paramız buna yetiyordu. Oley be. Oley be. Oley be. Oley be. En sevdiğimde. Videoyu yayınladık. Şimdi biraz uyuyalım. Sonra öğrenci. Sonra çalış. otuz dolar hocam. Hem bunlar da yüklene dursun. Öğrenci hocam. Sınava ne kadar kaldı? on Ocak'tayız. Daha yirmi bir gün var. Oo, daha çok var.
Ya para kazanmak istiyorum. Hoş para. Oğlum ya bu bilgisayar bundan niye kalkmıyor? Ya sen git. Sen git. Şerefsiz veda ettim adamı. Aa kırk altı abone oldu. Oley be. Keşke gerçekte de bu kadar kolay abone kasılsa. Yeni oyun videosu. Çekelim hocam. Empire Planet. Yani yönet ve fethet. Hemen şöyle. Yö, dur lan, yönet ve fethet. iki bölüm üç. Anam. üç. Heh. İleri. Videoyu oluştur. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bir budur hocam. Güzel. Güzel, nice. Demek bunu. Konu düşüyorum. Lan bir şey kalmadı. Yuh. Şöyle video kalitesi düzenleme sıfır verdi şerefsiz. Hemen şöyle. Oğlum bu çok çabuk acıkıyor. Ay uy. Uykusu geliyor lan. altmış bir abone olduk. İki tane kötü yorum geldi. İyi Batman sen koçum, ben sana Batman değilsin mi dedik. Uyu dedik, tamam. Sonra git yemek ye. Sonra git öğrenci. Sonra git çalış. Sonra git video çek. Half-Life Empire Planet. Lan dur. Dur yemeğini ye de. Dur. Yeni oyun alalım lan. Habire üç oyunla aynı oyunda. Tövbe tövbe. Alışveriş yapalım hocam. Amazing. Oha! Bundan alsam mı lan? En çok satılanlar, en iyi puan. Hadi lan alalım. Belki daha sevinirler. Oley be. Sen git biraz öğrenci ol. Derse çalış. Sonra yeşilde. Ulan. Tamam kaç hocam.
O iki seviyeye ulaştı. Ampuller, vezirler falan. Geç hocam. Evet. Yeni oyun videosu değil. Ha, hatta yeni oyun videosu yapabiliriz. Hayır Onar. Onar. Yanına çıktı. Arkadaşlar ben şunu satmak istiyorum. Onu para etmiyor. Bari çekeriz mi? Oyun seç hocam. Yeni oyun. Ben ne diye kakıtırım bunu? Aa, aynısı lan. Ha, ben bunu şey diye kakıtırım ha. Yönet ve fethet üç. Ya da bu olduğu gibi kalsın ya. Sadece şu oynanış sileyim de. Ben çünkü öyle bir şey yapmam. Asla yapmam. Yeni bir oyunu ortaya koy. Geç hocam. Müttefikleriniz size ihanet etti. Yani buna yapılacak en iyi şeydi. Ana menü. Yani şöyle. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir oda baskınıydım. İnşallah ses gelmemiştir. Oley be. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Benim bilgisayardan mı geliyor? Yok lan, bilgisayar bozulmuş lan. Koy annem benim. Annem benim. Onlar hocam. Onlar hocam. Sonuçları göster. Gelmiş geçmiş. Hocam. Oğlum bilgisayar bozuldu. Sen bilgisayarı nasıl açıyorsun? Ben onu anlamadım. Yükselttik hocam. Teşekkürler anam. P C World. Oo, çok para lan bunlardan. Şundan ben bir tane almak istiyorum. Bir tane şundan istiyorum. Satın alacağım. Lan gitti paracıklar. Lan paracıklar. Yeah. Hayatında bir oyunu ortaya koy. Lan para var mı bizde? Yok. Dur lan reklam yapak. Vay şerefsiz. Oğlum bizimki çalışsın lan o zaman. Şöyle döndür. Şöyle. Çalış. Gazete teslimatı. Lan. Ben şunu açmak istiyorum. Açacağım. Açacağım.
Git. Git biraz çalış. Şimdi biraz uyu. Sonra yeni bir video. Buradan hangisini çekelim? Yönet ve fethet. Videoyu başlat. Oley be. En sevdiğim ben. Arkadaşlar bu arada neden iki üç gündür video gelmiyor? Ben çok yoğunum. Habire oyun oynuyorum. Videoyu çekiyorum ama yüklemeyi unutuyorum. Hangisi hocam? Bu mu? Tamam, istasyonda. Yüklemeyi unutmuyorum aslında da yüklemek yükleme yapınca LoL'de falan ping çıkıyor. Onun için gece atarken koyarım diyor. Gece atarken de şey gidiyor. Elektrikler gidiyor. iki bölüm dört. Oley be. Oley be. Oley be. on üç yüz sekiz abone olduk lan. Ben bugün beş yüz abone yapıp bitiririm ha. Harbiden. Gizli bir madde buldum. Üş, mutlu bir ifade diyelim. Hem yesin. Yükleme ekranı. Ciddi yorum, komik yorum. Alaycı yorum diyelim. Olabilir. Güvenemiyorum. Şimdi şu şöyle render yaptık. İyi mi hocam? İyi sanırım. Yap hocam. Sonuçları göster. Oo, iyi para aldık lan. Bir buçuk dolar aldık. İyi bari. Hemen şurada şöyle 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 yemek ye. Sonra git sınavına çalış. otuz birinde değil mi sınav? Aynen. Oha. Ne yiyor lan bu? Uzun zamandır beklenen bu oyun konsola çıkmış. Çalış. Lan para da lazım bize. Bahçe, bahçe, bahçe bakımı falan diyor lan. Bu manyak. Bahçe bakımı falan diyor. Yönet ve fethet. Oley be. Yorumları gör. Sen ya sen çok konuşma ya. Şöyle parasını verelim arkadaşlar. Yürü. Yürü, sana yatmak yok. Yürü. Şerefsiz. Vicdansız. üç yüz yirmi bir abone olduk. Oley be. Oley be. Oh, iyi para geldi lan. Şimdi son bir videoyu çekelim arkadaşlar. Sonra da Videoyu bitirelim. beş yüz abone yapamadık la. Ayarlar. Yap hocam. Half-Life değil lan o. Call of Duty bölüm üç. Oley be. Evet. Videomuzu çekeceğiz ve kayda başlamadan önce el sallayarak merhaba. Hepinize merhabalar arkadaşlar dermiş. Oyuna başlamadan önce konu düşüyorum. Doğru gidiyoruz sanırım. Mutlu ifade. Sanırım bu çok iyi olacak ha. Ya lan. Olsun. Oo, iyi oldu lan. Hepsinde yeni rekor aldık. Evet arkadaşlar. Şimdi bitirsek mi? Hatta uyuyalım, öyle bitireyim. Uyuyalım, uyuyalım, uyuyalım. Sonra bir de işe gideyim. Dur bakayım. otuz bir. İşe gideyim. Sonra öğrenci yapalım. Sonra da videomuzu bitirelim. Para para para. Tekno para para. Para para para. Tekno para para. Hoppala ve de cuppala ve de bakca. Aa, Call of Duty üçün yorumları geldi. Hmm, render şeyimiz kötü ya gençler. Render falan. Ay render düzenleme kötü. Onları da yeni eve geçince öğreneceğiz gençler. Ben oynamıştım bu oyunu birkaç kez daha. Aha. Anne gelmiyor mu lan? Anne, anne. Evet arkadaşlar, bitirelim. Şöyle yakışıklı butonunu da alayım. <gasps> Yakışıklı. Yakışıklı. Sana bir kız bulacağım. Bak söz veriyorum, sana bir kız bulacağım. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Of. Şuraya bakalım. Şuraya. Ay anama bak benim. Güzel anam. Benim için evi temizliyor şerefsizim. Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve şey abone olmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi. Şey ana, ana yok lan arkadaşım geldi. Oley be. Tamam sonra ayarlarız kanka. Şey arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şey bana moral içinde. Emir Efendi zaten kendi farklı hesaplarına girip bana dislike atıyor. Yani artık dis onun attığı üç dört tane hesabı var. Ondan fazla dislike gelirse mesela beş dislike geldi. Emir'in dört kanalı olduğu için ana annem kızıyor.
Ay arkadaşlar özür dilerim. Ee, şey Emir Efendi'nin zaten dört kanalı var. Eğer mesela atıyorum beş altı dislike gelirse bunları e, şey göz önünde bulunduracağım. Onun için Emir Efendi'ye artık uğraşmak istemiyorum ana bacı küfür eden veletle. Anca küfür etmeyi biliyor zaten. Bir gün biz Onur'la onu çağrıya çektik. Geldi ana bacı küfür etti. Sonra direkt çağrıyı kapadı zaten. Sonra da geldi bir de ne oldu lan şerefsizler falan dedi ama biz Onur'la daha bir laf, bir kelime bile söylemedik. Sonra kaçınca adam oldu işte. Yani siz bilirsiniz, hala onu desteklemek istiyorsanız. Neyse bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.